Baka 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 gözlerim kararıyor.
Ha? Oteli de var. Mustafa
Senede bir oluyor işte bu ceviz işi senede.
Ha. Mustafa Karaboğa bugün ceviz.
Başkanım başkanım deyince Ha, boş vermeyecekler.
Ha. Çorum'da zaten başkanım diye geziyor ha.
Laf da yok, öyle de yok bizde. Evet Servet, kafa kaldır.
Güneş orada geliyor. Abi içinde kırayım da dur.
Dur onu.
Böyle göremedim demek diye. Abi seni meşhur ihtimali. Artık televizyonlara da çıkmıyor ya. Vallahi.
Topraklar var ya, topraklara girmiş bu
Neyse ben de yıkıyorum.
2022 yılı Oğuzlar cevizimizin hasatını gerçekleştirdik. İlk hasatımız şu anda başlamış vaziyette. Bütün üreticilerimize bol kazançlı, bereketli bir hasat dönemi diliyorum. Kaliteli ürünü tüketiciye göndermek için coğrafi işaretli bir ürünümüz. Bunu da burada kalibresini yapıp tüketiciye gönderiyoruz. Bazı bölgelerimizde dolu ve soğuk etkili oldu. Köylerimizde, yukarıki köylerimizde, yüksek rakımlı yerlerde doluya karşılaştık bu sene. Biraz verimimiz geçen yıllara göre biraz daha düşmüş oldu. Bu seneki beklentimiz verimin az olmasından dolayı kaliteli bir ürün piyasaya çıkıyor. Kaliteli ürün biraz daha boya, ebat olarak, kalibre olarak biraz daha yüksek, içi dolu. Bakım biraz daha azalmış oluyor. Çok olduğu zaman meyvede, ağacında çok olduğu zaman ağaçlar kendisini besleyemiyor bazen oluyor ama bu sene iç oranı dolu, iç oranının kalitesi daha yüksek.
Şimdi bu ceviz mahsulü başladı. Bu ceviz demek altın demek. Altın da çağını yaşıyor bu ceviz. Efendim kabuklu ceviz 70 veya 75 lira. Şeyi de sorarsan, içini de sorarsan 150 veya 160 lira. Ceviz demek altın demek. Allah bize bu taşın içinde bu mahsulü vermiş. Herkesin kendine göre bir yerleri var. Kim var? Efendim ne yaparsın? Kargıda ne yapılır? Kebabı meşhurdur. Osmancığın pilici meşhurdur. İskilip'in kadayıfı meşhurdur. Oğuzların cevizi meşhurdur. Başka bunlar olan şeyler bunlar. Ne yapalım? Allah bize bu taşın içinde bu mahsulü vermiş. Bu altın.